Şöyle bir düşünün, şirketinizde dönen yüzlerce farklı süreç, risk, standart, hepsini tek bir yerden yönetmek ne kadar zor değil mi? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. üç yüz altmış bir platformuyla kurumsal kaosu nasıl kontrol altına alabiliriz, karmaşıklıktan netliğe nasıl geçeriz? Gelin birlikte bakalım. İşte o meşhur soru. Yüzlerce süreci, riski, standartını nasıl yönetiyorsunuz? Yani bu soru var ya, çoğu yöneticinin geceleri uykusunu kaçırır. Çünkü büyüyen bir operasyonu kontrol altında tutmaya çalışmak, dev bir gemiyi tek başına rotada tutmaya çalışmak gibi bir şey. Gerçekten de öyle. Peki, pratikte ne oluyor? Genellikle tam bir kaos. E-postalar havada uçuşuyor, Excel'ler birbiriyle konuşmuyor, dokümanlar farklı farklı klasörlerde kaybolup gidiyor, adeta bir bilgi okyanusunda boğuluyorsunuz. Hangi versiyon son versiyondu? Kim neyden sorumluydu? Bu sorular kabusa dönüşüyor. İşte üç yüz altmış bir platformu tam da bu kaosu ortadan kaldırmak için sahneye çıkıyor. Peki bu karmaşayı çözmeye nereden başlayacağız? Ee, her sağlam yapıda olduğu gibi tabii ki temelden. Kontrolü ele almanın ilk adımı ne olabilir? Bütün o süreçleri, standartları tek bir çatı altında toplamak. İşte bu görevi kalite yönetimi üstleniyor.
İşte karşınızda platformun beyni, yani ana kontrol merkezi burası. Şöyle hayal edin. I S O standartlarınız, şirket içi politikalarınız, prosedürler, aklınıza ne gelirse hepsinin yaşadığı, güncellendiği tek bir yer. Artık o meşhur hangi versiyon günceldi sorusu tamamen tarih oluyor. Çünkü burası dağınıklığa son veren o tek ve güvenilir doğruluk kaynağınız.
Bazen sayılar her şeyi en iyi şekilde anlatır. Mesela bakın, altmış yedi. Nedir bu altmış yedi? Bu, platform üzerinden aktif olarak yönetilen prosedürlerin sayısı. Düşünsenize, satın alma süreçlerinden işe alım politikalarına kadar eskiden onlarca farklı klasöre dağılmış ne varsa hepsi şimdi tek bir tıkla karşınızda.
Ama şunu unutmayın, burası öyle statik bir dijital dosya dolabı değil. Hayır hayır, burası yaşayan, nefes alan bir sistem. Bütün politikalarınızı, I S O standartlarınızı bir araya getirdiğiniz, onlarca prosedürü yönettiğiniz ve en önemlisi en güncel talimatların doğru kişilere ulaştığından emin olduğunuz dinamik bir merkez.
Platformun asıl gücü de tam burada ortaya çıkıyor zaten. Bakın az önce o genel bakışı gördük değil mi? Şimdi ise işte böyle tek tek bütün prosedürlerin en ince ayrıntısına kadar inebiliyoruz. Bu ne demek? Büyük resmi asla kaybetmeden en küçük detayı bile kontrol altında tutabilme esnekliği demek. Tamam, süreçlerimizi organize ettik. Harika. Ama şimdi sormamız gereken soru şu. Kurduğumuz bu düzeni ne gibi tehlikeler bekliyor? Ve daha da önemlisi, bu tehlikelere karşı nasıl bir savunma hattı kuracağız? İşte bu sorunun cevabı bizi bir sonraki adıma getiriyor, risk yönetimi.
Bu paneli yangın çıktıktan sonra koşturup söndürmeye çalışmak yerine yangın çıkma ihtimalini önceden görüp ortadan kaldırmak gibi düşünebilirsiniz. Yani olay reaktif olmak değil, tamamen proaktif olmak. Potansiyel tehditleri daha ortaya çıkmadan tespit edip onlara karşı erkenden önlem almak. Peki, ne kadar büyük bir risk ağından bahsediyoruz? Bakın, yüz yirmi iki. Bu sistemin şu anda aktif olarak izlediği ve yönettiği toplam risk sayısı. Veri sızıntılarından altyapı sorunlarına, tedarik zincirindeki aksaklıklarından pazar dalgalanmalarına kadar aklınıza gelebilecek her şeyi kapsayan dev bir radar gibi çalışıyor. İşte platformun asıl zekası da tam burada devreye giriyor. Sistem sadece riskleri listelemekle kalmıyor, onlara bir etki puanı atıyor. Bakın mesela müşteri bilgilerinin sızması gibi kritik bir risk üç yüz seksen dört puanla en tepede. Ama diyelim ki internet alan adının yenilenmemesi o yüz dört puanda. Peki bu ne anlama geliyor? Çok basit. Kısıtlı olan zamanınızı ve kaynaklarınızı ilk önce nereye odaklamanız gerektiğini size kristal netliğinde gösteriyor. Harika. Süreçleri organize ettik, olası riskleri de öngördük ama bir dakika. Kurduğumuz bu sistemin sadece kağıt üzerinde kalmadığından, gerçek hayatta da tıkır tıkır işlediğinden nasıl emin olacağız? İşte bu kritik doğrulama adımı bizi son modüle getiriyor, denetim yönetimi. İşte burası, döngünün tamamlandığı yer. Hani kalite modülünde standartları belirlemiştik ya, risk modülünde de önlemler almıştık. İşte onların hepsinin gerçekten ne kadar etkili olduğunu burada test ediyoruz. Planlamadan kontrole, bulguları belgelemekten raporlamaya kadar bütün o hesap verebilirlik süreci tam bu merkezde dönüyor. Ve yine bir sayı yirmi sekiz. Bu ne anlama geliyor? Bu denetimler sırasında aktif olarak test edilen ve doğruluğu kanıtlanan kritik kontrol noktalarının sayısı. Her birini şöyle düşünün, sisteminizin sağlığını güvence altına alan yirmi sekiz tane küçük ama çok değerli sigorta poliçesi. Platformun yaptığı en güzel şeylerden biri de o karmaşık denetim sürecini dört tane basit ve yönetilebilir adıma indirmesi. Nedir bunlar? Planla, uygula, bulguları belgele ve raporla. Bu kadar basit. Bu döngü sayesinde en karmaşık denetimler bile başından sonuna kadar şeffaf ve kolayca takip edilebilir bir hal alıyor. Peki şimdi bütün bu parçaları birleştirelim. Kalite, risk, denetim. Az önce tek tek baktığımız bu modüller aslında birbirinden kopuk adalar gibi değiller. Tam tersi. Hepsi birlikte çalışarak tek, güçlü ve entegre bir kurumsal yönetim sistemi oluşturuyor. İşte bütün olay bu. Yani eğer bugün anlattıklarımdan aklınızda tek bir şey kalacaksa lütfen o bu üç adımlık basit süreç olsun. Organize et, öngör ve doğrula. Temelini at, tehlikeleri önceden gör ve sistemin işlediğinden emin ol. İşte bu, kaostan tam kontrole geçişin en net, en temiz yol haritası. Platformun size nihai vaadi de aslında tam olarak bu. Birbiriyle konuşmayan, her biri ayrı telden çalan o dağınık araçları bir kenara bırakıp tüm şirketiniz için tek ve güvenilir bir sisteme kavuşmak. Nihai amaç ne? O baş ağrıtan kurumsal karmaşayı akıcı ve yönetilebilir bir netliğe dönüştürmek. Ve bitirirken
Aklınızda bir soru bırakmak istiyorum. Eğer bütün süreçleriniz, riskleriniz ve denetimleriniz tek bir ekrandan işte bu kadar net bir şekilde yönetilebilseydi, sizin kurumunuz neleri başarabilirdi? Hangi zirveleri oynardınız? Şöyle bir durup düşünün. Emin olun cevap hayal ettiğinizden çok çok daha fazlası olabilir.